Evet arkadaşlar, bugün karekök yayınları çarpanlar ve katlar konusunun ikinci testindeyiz. İkinci testin ilk sorusuyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi 72'nin bir çarpanı değildir? Arkadaşlar hatırlarsanız çarpan kavramıyla bölen kavramı eş anlamlıdır. Yani bir sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleri demektir. Şimdi 72 sayısının çarpanları dendiğinde 72 sayısının bölünebildiği tüm sayıları düşüneceğiz. Yani mesela 1 sayısı 72'nin bir çarpanıdır. Benzer şekilde 2, benzer şekilde 3 gibi. Şimdi 72 sayısı 12'ye bölünüyor mu? Evet, bölünüyor. Demek ki 72'nin çarpanlarından bir tanesi 12'dir. Peki 72 sayısı 18'e bölünür mü? Evet, 72 18'e tam olarak bölünür. Bu da bir çarpanı demek ki. 72 24'e de tam olarak bölünür. Fakat 72 sayısı 32'ye tam olarak bölünemez. Demek ki 72'nin çarpanları arasında 32 diye bir çarpan bulunmamaktadır. Devam edelim. İkinci sorudan. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanlarından biri 7 değildir? Şimdi 70 sayısının 7 diye bir asal çarpanı var mı? 70 7'ye bölünüyor mu? Evet. O halde 77 70'in bölenlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda asal bir sayı olduğu için asal bir bölenidir. Dolayısıyla bu şık doğru. 91 7'ye bölünür arkadaşlar. Çünkü 7 çarpı 13 91'e eşittir. Bu da olur. 102 mi yoksa 119 mu 7'ye bölünmez? Bunu deneyerek görebiliriz. 102'yi 7'ye bölelim. Bakalım gerçekten 102 sayısı 7'ye tam olarak bölünüyor mu? 102'yi 7'ye böldüm. 1 kere 7 7. Çıkarttığımızda 32 ve 32'nin içinde maalesef 7 tam olarak yok. Demek ki 102'nin çarpanlarından biri, hatta asal çarpanlarından biri 7 değil. 119 7'ye bölünüyor mu? Buna bakalım. 119 bölü 7. 7 kere 1 7. 11'den 7'yi çıkarttık 4. 49. 7 kere 7 49. 7 çarpı 17 demek ki 119'muş. Demek ki 119 sayısının bölenlerinden biri de asal bölenlerinden biri de 7'dir. Üçüncü sorudayız. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. 16'nın 2 tane asal çarpanı vardır. 16 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 16'yı 2'ye böldük. 8.
Tekrar 2'ye böldük. 4. 2'ye böldük. 2. 2'ye böldük. 1. Dikkat ederseniz 16 sayısının asal çarpanlarını ayrılmış halinde sadece 2 var. Yani 16'nın bir tane asal çarpanı var, o da 2. Fakat bir numaralı öncül diyor ki 2 tane asal çarpanı vardır. Yani bu ifade yanlış. 285'in en küçük asal çarpanı 5'tir demiş. Peki 285'in 5'ten daha küçük bir asal çarpanı var mı? Mesela 3'e bölünüyor mu bu sayı? Rakamları toplamına baktığımızda 2, 8 ve 5'i toplarsak 15 yapar. 15 sayısı, yani bu sayının rakamları toplamı olan 15, 3'ün bir katı olduğu için bu sayı 3'e bölünür. 3'e bölünüyorsa demek ki asal çarpanlarından bir tanesi 3'tür. Fakat ikinci numara diyor ki en küçük asal çarpanı 5'tir. Demek ki bu ifade de yanlış. 75'in asal çarpanlarının içinde çift sayı yoktur. 75 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünüyor. 3'e böldüğümüzde hemen 3'e bölelim. 25. 25'i 5'e bölelim. 5. 5'i de tekrar 5'e böldüğümüzde 1. Gerçekten de 75'in asal çarpanları arasında hiç çift sayı yok. Dolayısıyla bir tek 3 numara doğru. Doğru cevabımız yalnız 3. Geliyoruz dördüncü soruya arkadaşlar. 90'ın asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Bildiğiniz asal çarpanlarını ayırma sorusu. 90 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 45, 45'i 3'e böldük 15, 15'i tekrar 3'e böldük 5, 5'i de 5'e böldük 1. Şimdi 90'ın asal çarpanları nelerdir? 2'dir, 3 var ve 5 var. Bunların toplamını soruyor. Burada cevabımız 10 geliyor. Sakın ola burada asal çarpanlarından 2 tane 3 saymayın. Yani asal çarpanları 2, 3, 3 ve 5 değildir. Asal çarpanları arasında 2 tane 3 gibi görünse de aslında bir tanesini sayıyoruz. Geldik 5. soruya. Yukarıdaki asal çarpanlar algoritmasına göre A, C ve E toplamı kaçtır diye sormuş. Normalde biz bunu yukarıdan aşağı bölerek geliyoruz. Yani A'yı 2'ye böldük B oldu. B'yi 3'e böldük C oldu. Bu şekilde indik. Bu sefer tersten gideceğiz. Aşağıdan yukarıya çıkacağız. 1 çarpı 5 5. 5 kere 5'ten D 25 olmalı. 25 çarpı 3'ten C 75 olmalı.
Şunu çizemedik. 75 çarpı 3'ten B 225 olmalı. Ve son olarak 225 çarpı 2'den de A sayısı 450 olmalı. O halde A, C ve E'nin toplamı A sayısı 450, C sayısı 75 ve E sayısı da 5. Toplarsak bunları 10, 13 ve 5. Cevabımız 530 olacaktır. 6. sorudayız. 648 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini hangisi olduğunu soruyor. 648 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Çift olduğu için 2'ye bölerek başladık. 324. Tekrar 2'ye böldük. 150 artı 12'den 162. Tekrar 2'ye böldük 81. 81'i 3'e böldük 27. Devamını buradan 3'e böldük 9. Tekrar 3'e böldük 3. Tekrar 3'e böldük 1. Şimdi 648 sayısında 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 2'nin küpü var. Çarpı bir de 3, 3, 3, 3. 3 üzeri 4 var. 2'nin küpü çarpı 3'ün 4. kuvveti, doğru cevap A şıkkı olacak. Geldik arka sayfaya, 7. sorudan devam edeceğiz. Yukarıdaki eşitlikte kutu, üçgen ve yıldız birer doğal sayı olduğuna göre toplamları kaçtır? 240 sayısını asal çarpanlarına ayrılmış formatta vermiş. O halde biz ilk olarak 240 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini bir yazalım. 240'ı 2'ye böldüğümüzde 120. Bugün kalemde bir sorun var gibi görünüyor. 2'ye böldüğümüzde 60. Tekrar 2'ye böldüğümüzde 30. 2'ye böldüğümüzde 15. 3'e böldüğümüzde 5 ve 5'e böldüğümüzde 1. Yani 240 sayısı aslında 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Yani buradaki kutu 4 olmalı. Üçgen ve yıldız ise ikisi de 1 olmalı. Yazabilirsek evet. Şimdi bunların toplamı da ne oluyor arkadaşlar? 4, 1, 1 toplamları 6'ya eşittir.
Bu soruyu da geçiyoruz. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi 60'ın tüm doğal sayı bölenlerini söylemiştir? Şimdi 60 sayısı 1'e bölünüyor mu? Evet. O halde 60'ın bölenlerinden bir tanesi 1 olmalı. O zaman B şıkkı elendi ve D şıkkı elendi. 60 2'ye de bölünüyor mu? Evet. O halde bölenlerinden biri de 2 olmalı. 2 de bulunmalı. O zaman C şıkkı da elendi. Orada 2 görünmüyor. Demek ki 60 sayısının tüm doğal sayı bölenleri A şıkkında verilmiştir. Geldik 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden farklıdır? Şimdi asal çarpanlarının sayısı, adedi farklı olacak. 42'nin kaç tane asal çarpanı var? Bakalım. 42'yi 2'ye böldük. 21. 21'i 3'e böldük. 7. 7'yi de 7'ye böldük. 1. Yani 42 sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Cevabımız 3. 2, 3 ve 7 olmak üzere toplam 3 tane asal çarpanı var. Peki 60'ın kaç tane asal çarpanı var ona bakalım. 60 sayısını asal çarpanlarına ayırdığımızda 2'ye böldüğümüzde 30, 2'ye böldüğümüzde 15, 3'e böldüğümüzde 5 ve son olarak 5'e böldüğümüzde 1. 60'ın da yine 3 tane asal çarpanı var. 2, 3 ve 5. 84 sayısına gelelim arkadaşlar. 84'ün asal çarpanları 2'ye böldüğümüzde 42, 42'yi 2'ye böldüğümüzde 21, 21'i 3'e böldüğümüzde 7 ve son olarak 7'yi de 7'ye böldüğümüzde 1. Yine 3 tane asal çarpanı olduğunu görüyoruz. Fakat 64 sayısının arkadaşlar sadece bir tane asal çarpanı vardır. O da 2'dir. 64 2'den başka bir asal çarpana sahip değil. 2'ye böldüğümüzde 32, tekrar 2'ye böldüğümüzde 16, 2'ye böldük 8, 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2 ve 2'ye böldük 1. Böylece cevabımızı bulmuş oluyoruz. Geldik 10 numaralı soruya. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'in karesi şeklinde olan sayı hangisidir? Bu sayıları çarparsak çarpanlarına ayrılmış hali verilen ifadeyi çarptığımızda sayının kendisini bulmuş olmalıyız. 2'nin karesi 4 çarpı 3 çarpı 5'in karesi 25.
4 çarpı 3 12. 12 ile de 25'i çarparsak arkadaşlar cevabımız 300 olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik 11 numaralı sorumuza. A ve B asal sayı, C ve D pozitif tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi A üzeri C çarpı B üzeri D şeklinde yazılamaz diye sormuş. A şıkkına bakalım. 36 sayısını asal çarpanlarına ayırırsanız arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi şeklinde olacaktır. Yani A üzeri C, B üzeri D şeklinde yazılabiliyor. 42 sayısını asal çarpanlarına ayırırsanız arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı 7 şeklinde ayrılmak zorunda. Dolayısıyla bunu soruda verildiği gibi A üzeri C çarpı B üzeri D şeklinde yazılamayız. Çünkü burada 3 tane asal çarpan olduğundan dolayı bunu mecburen A üzeri B, C üzeri D, E üzeri F gibi 3 tane ifadenin çarpımından oluşacak şekilde yazmalıyız. Dolayısıyla B şıkkı bu formatta yazılamaz. Bir tane daha gösterelim. Mesela 108 sayısı bu şekilde nasıl yazılacak? 108 sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında şöyle yapalım. 36 çarpı 3'tür. 36 da 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi olduğuna göre bu ifade 2'nin karesi çarpı 3'ün küpüdür aslında. Dolayısıyla bu da yine gördüğünüz gibi iki tane çarpandan oluşuyor. Yani A üzeri C çarpı B üzeri D şeklinde yazılabiliyor. Doğru cevabımız Bursa. Geldik ikinci testimizin son sorusuna. Aşağıdaki asal çarpanlar algoritmalarının hangisinde A değeri daha büyüktür? Aşağıdan yukarı doğru çarparak çıkacağız arkadaşlar. 2 çarpı 2 4, 8, 16 ve 32. Demek ki buradaki A değerimiz 32 olacak. Burada D şıkkına bakıyorum. 3 çarpı 3 çarpı 3 27 yapar. 27 çarpı 2 54, 54 çarpı 2 108 yapacaktır. C şıkkını oradan devam edelim. 7 kere 7 49, 49 çarpı 5 kere 2'den 10, 490 yapacaktır. 490'ı da 3 ile çarparsak A'yı bulmuş olacağız. 3 kere 9 27, 3 kere 4 12, 14. 1470 yapıyor C şıkkında ve son olarak B şıkkını deneyecek olursak 11 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 2. 5 kere 2'den 10, 7 kere 3'ten 21, 21 çarpı 10 210. Bir de bunu 11 ile çarparsak 210, 210 toplamda 2310 olacak. Demek ki en büyük B şıkkındaki ifadede bulunuyor. Arkadaşlar karekök yayınları, çarpanlar ve katlar konusunun ikinci testini çözdük. Bir sonraki testte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.